Genel kurulumuza hoş geldiniz. Değerli ortaklarımız, malumunuz genel kurulumuzu açabilmek için asgari katılım Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak
Değerli ortaklarımız, malumunuz özellikle son çeyrek yüzyılda dünyada benzerine az rastlanan doğa olaylarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Global ısınma ile sıcaklıklar artıyor. Kuraklık, yangın, sel, deprem ve benzeri afetlerle mücadele ediyoruz. Temiz su ve gıdaya ulaşım gittikçe zorlaşıyor. Tabiri caizse insanlık artık paranın yenilemeyecek bir varlık olduğunu anladı. İşte bu nedenle iklim krizi insanlığın en önemli gündemi haline geldi. Ve 11 Aralık 2019 tarihinde açıklanan Avrupa Yeşil Mutabakat Bildirisi, iklim kriziyle mücadelenin en önemli yazılı belgesi olarak önümüzde. Bu bildiriye göre 2030 yılına kadar sera gazı emisyonlarını %50-55 oranında azaltmayı ve 2050 yılına kadar ise karbon nötr olmayı en önemli hedef olarak ortaya koymuş durumda. Üretim kapasitemizi 3,5 milyon ton seviyesine çıkartmak ve bunun için kurulması planlanan yeni yüksek krom yatırımımızın yeşil çelik hedefine uygun teknolojiyle gerçekleştirilmesi için teknik araştırmalarımız ve çalışmalarımız devam etmekte ve bu konuda dünyada en ileri, en yeni yöntemleri kullanmakla ilgili kararlılığımız mevcuttur. KARDEMİR, dünya genelindeki şu andaki durağanlığın devam ettiğini görmekte. Buna rağmen 2023 yılında 2 milyon 400 milyon ton civarında ham çelik ve buna bağlı olarak 2 milyon 320 ton net mamulle üretimlerini.
Artırma başarısını göstermiştir. 2023 yılında ana ürünlerimizde yaklaşık 2 milyon 374 milyon ton esas ürün satışı gerçekleştirilmiştir. Asya, Avrupa ve Afrika 2023 yılında ihracat pazarlarımız olurken Gürcistan, Sırbistan, Romanya, Almanya, Polonya, Bulgaristan, Çekya, Kosova, Slovakya ve Yunanistan'a muhtelif çelik kaliteleri ihraç edilmiş ve yaklaşık 26 bin ton satış ile yaklaşık 30 milyon dolar değerinde ihracat geliri sağlanmıştır. Mali mevzuat gereği enflasyon muhasebesinin etkileriyle birlikte finansal verilerimiz incelendiğinde 2023 yılında 51 milyar 621 milyon TL satış geliri, 3 milyar 296 milyon Türk lirası FAVÖK ve 1 milyar 588 milyon TL net kar elde edilmiştir. Geçen senenin aksine net borç pozisyonundan net nakit pozisyona geçilirken enflasyon muhasebesinin etkisiyle öz kaynaklarımızda güçlü büyüme kaydedilmiştir. Yönetimimiz için önemli olan bir husus da şudur: şirketimizin en önemli kısıtlarından birisi olan lojistik konusunda yüksek liman ve taşıma maliyetleri ve demiryolundaki yetersizlik şirketimizi çözüm arayışlarına itmiştir. Bu nedenle kısa adı Kardemtaş olan Kardemir Liman İşletmeci ve Taşımacılık Anonim Şirketi kurulmuştur. Bu şirketimiz öncelikli olarak Zonguldak-Karabük arasında olmak üzere daha sonra da daha geniş bir yelpazede faaliyette bulunmak üzere özel demiryolu taşımacılığımızı ve gelecekte de liman işletmeciliğimizi yapacaktır.